Sevgili arkadaşlar, yeni bir One Man Squad videosuna hepiniz hoş geldiniz. Pochinki'deyiz arkadaşlar. Erangel'dayız, Pochinki'deyiz. Etrafta adamlar var. Hemen bir silah bulabilirsem onlara doğru oynayacağım. Sanırım onlar bana doğru oynamış bu sefer. Bu sefer rolleri değiştirdik galiba arkadaşlar. Baksanıza balkona kadar geldi. Şurada galiba. Evet o da... O dürbün açınca mermi yetişmiyor. Buradan vurabiliyor muyuz? Ah be, kıl payıyla kaçırdım adamı. Arkadaşlar peşimde birkaç kişi var. Onların da peşinde yine 1-2 kişi var ama dörtlü dörtlü kovalanma şu an söz konusu değil. Bunlar oradan oynayacak. Bak böyle güzel. Çatıya inemedim. Güzel bir otomatik silah ihtiyacım var benim ya. Bu arada videoya gelen herkes hoş geldi. Daha bir yüz yüze gelemedik. Her taraftan ayak sesi var. Oo, ben bunu bot sanmıştım. Bu da gerçek <laughs> adammış. Aynı yerde daire çiziyorum. Kaybolan adamlar gibi. Bu sefer şunu alacağım. Ay biri bomba attı. Çekemiyorum kili. Üst katta bomba var. Diğeri de geliyor. Gelsin. Oo. Kardeşim 20 canla rushlanmaz. PUBG Mobile'da bu yapılmaz abi. Hele Pochinki'de hiç kimse yapılmaz arkadaşlar. 20 canla kimse kimseye rushlamasın. Karşıya geçecek. Bu adam kaçacak olabilir arkadaşlar. Kaldırma yeri aktif. Normal bisikletsiz mod oynuyorum. Şunu da şöyle öldürelim. Bunda da mini var, DBC var. DBC alsam iyi olur ama bir tane daha adam rushladı gibi arkadaşlar. Aynen, öteki de arkadaşlarını kaldırmaya kaçıyor. Yani şaşırmadık. <laughs> Böyle şeyler hep yapıyorlar. Aşağıda tam altımda bir adam var da. Bu yapay zeka benziyor. Sabit sabit ritimlerle koştuğu için. Evet. Şöyle kaskını kırmayalım. Bir tane mermi denk gelmiş arkadaşlar. Teknik hata oldu. Hesaplayamadık. 3 tane kill var. Diğer adamlar kaçtı. DBS'yi de aldıktan sonra diğer arkadaşlara da daha yakından oynayabilirim. Ondan sonra her şey daha güzel hale gelecektir sevgili dostlar. Geliyor. Durdu. Kaç kişi geldi o önemli. Kalabalık gelmedilerse sıkıntı yok. Şunu bir çekelim şöyle güzelce malzemelerini alalım. M7 var. Oy çok iyi oldu bu. Hemen onu da çekiyorum. Şu adama doğru bir geçelim bakalım. O adam da oynadı zaten arkadaşlar. Dipten dipten geliyor buraya doğru. O köşede. Tamam, onu duyabiliyorum. Ya büyük ihtimal duymadığımı sanıyor ama duydum. Yerini de biliyorum. O da benim yerimi biliyor. Bomba atabilir. Biraz geri çekilelim. Bir tık adam atıyor şöyle ama. Yani şöyle arkadaşlar, eğer soldan hızlıca bir rotasyon atarsam adam bence panikleyip kendisini bana öldürtecek. Hadi bir deneyelim. Bu adam önce gitti sonra niye Pochinki'ye geldi bilmiyorum ama şuradan incecik bir sprey. Kıl payıyla neredeyse ben ölüyordum ama bir tane WoW takımını hepsini öldürmüş oldum. Böylece güzel oldu. Pochinki'yi yavaştan temizliyoruz. Birkaç kişi kaldı. Onları da vurdum mu zaten komple temizlenecek arkadaşlar. Çok kill yok. 5 tane var, idare eder.
Biri açıktan benim botumu mu çalıyor acaba? Biri sağdan, biri soldan. Oh. Beni kuşatıyorlar. Diğer takım. Şunu bir çekelim. Elinde el bombasıyla nereye geliyorsa. Kili de yazdıralım. Lan botun kilini alamadım. Son bir mermide adam kili çekti. Vay anasını. Şimdi bunlar 4 kişi rushlıyordu. Farklı farklı bölgelerden. Bir tanesini çektim arkadaşlar. Geriye kaldı 3. Oy, bombayla falan geliyorlar. Gel bakayım. Tamam, onu da çektim. Geriye kaldı 2. Ay, M7'de mermi yokmuş lan. Aa, kötü oldu bu ya. Çok kötü oldu ya. 7 kile 1200 hasar var. Devam ke. Ya aslında ben bugün farklı bir haritada win almak istiyorum ama Erangel'da bir türlü win denk getiremedim. Hep 7-8 kill'de takılı kalıyorum. O pompalı benim. Doruk kardeşim. Başka adam yok mu ya? Bir tanecik sen mi varsın Doruk? Ana. <laughs> Ya ben dediğim gibi şey, hani bugün Erangel ya da Miramar'da bir win istiyorum ama bir türlü denk getiremiyorum. Ama Livik bizim harita olduğundan Livik'te win almak biraz daha kolayıma gidiyor arkadaşlar. En azından bu benim için böyle. Bakalım gene bir Livik'e düştük. Win alabileceğiz mi buradan? Bir deneyeceğiz. Bu arada videomuzu beğenen herkese teşekkür ediyorum. 4100 abone olacağız inşallah bugün arkadaşlar. YouTube'dan da destek olursanız çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık şimdiden. İyi bakalım, öyle 3-5'ten uğraşıyoruz. Arka tarafta bir ayak sesi var. Şu M4'ümü geri alayım. Yani bir yanlışlıkla bırakma <laughs> fantazimiz oldu. Videomuza tekrardan gelen herkes de hoş geldi sevgili arkadaşlar. Şu bota doğru bir gidelim bakalım. Bence bot ya. Aynen, baksanıza. Sabit. Sabit adımlar, ritmik adımlar, direkt bot. Ama şu, burada bir tane gerçek adam var arkadaşlar. İkinci kattan onu vurmaya çalışacağım. Ama adam koşmaya başladı. Geç kaldık. Çok yedi, çok yedi. Çatıdan direkt bomba atacağım ona. Mermiyi değiştir. El bombasını al. Tamam. Çok yedi. 4 tane yedi. Bombayı eğer tahmini üstüne denk getirebilirsem. Bence güzel bir bombaydı be. Çatısını atlayabilirsem oranın gene olur. Aa, bunun ucu sivriymiş. Çitlere çıkamıyorsunuz. Balkonun çitleri otomatik aşağı kaydırıyor sizi. Adam sol köşede. S12K'sı var ya da ona benzer bir pompalısı var. Çok dikkatlice. Hani çok yakına girmeden uzaktan halletmemiz lazım. Çünkü o pompalıyla bize tek atıyor. Benim silahım da güzel ama arkadaşlar pompalı riskini almaya hiç gerek yok. Uzaklaşacak. Hatta kaçıyor şu anda. Bir mermi daha. Dürtmeye devam edeceğiz. İçeri girdi. El bombası deneyelim. Aynen üst katta. El bombam kalmamış. Molotov deneyelim. Şöyle şu pencerenin tam kenarına doğru.
Aşağı atlarsa diye ha gerek bile kalmadı. Tamam. Güzel. Temiz iş kardeşim. Temiz iş. Köşede bir tava vuralım. Yabancı zaten. Bir şey olmaz. Tava görevimiz var. Kendimi de böyle kandırıyorum. <laughs> Bunları şöyle yere atalım. Başka alabileceğim bir şey yok. El bombası zaten yok. Hadi şarj çeklerine, droplara doğru devam edelim arkadaşlar. Livik oynadığım zaman P90'la oynamaya çalışıyorum genelde. Çünkü yakın mesafede hani 4 kişi birden rushlıyor ya. 50 mermisi var, avantaj. Bir de yakında yani bence Uzi'nin bir level üstü arkadaşlar bu. Galiba rush yedim. Bot da olabilir ki botmuş. Uzi'nin bir de bir level üstü gibi. Yani Uzi'nin babası gibi düşünebiliriz bunu. Babalara geldik var ya arkadaşlar. Aslında P90 o silah bence. Şimdi drop'tan 3 level setimi de çektim. De rakip kalmadı ya. Çok durgun bir maç oldu. Yani daha erken öldüğüm maçlar. Şu adamı bir öldürelim, ondan sonra anlatacağım. Daha erken öldüğüm maçlar çok çok daha zor ama işte atamıyorum. Sonra ikincilik diyorlar, üçüncülük diyorlar. Win almadığın maçı atma diyorlar. Ben de arkadaşlara tabii saygı duyuyorum. O yüzden atmamaya çalışıyorum öyle maçları. AVM var arkadaşlar. Bu AVM'yi kesin alalım. Adam getirmiş bize sağ olsun. Teşekkür ediyorum. Şurada bir 8x at dedim az önce. Lan Livik'te 8x'in ne işi var diyerek. Onu da şöyle bir geri alayım. Belki son iki adama headshot falan atarız. İşimize yarar bir şeyler olur. Bakalım arkadaşlar. Oyun sonu güzel geçmezse zaten ben yeni bir maç atarım. Bu videoyu da hiç siz görmezsiniz. Silerim. Şu aşağıda adam var. Aşağı doğru da atladı. Ona bir el bombası. Hatta 3 tane el bombam var benim şu an. Üçünü de ona doğru gönderebilirim. Şöyle şu birinci. Tamam, arkamız temiz. Başka bir yerden oy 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 oy. Aşağıdaki M4 spreyi gönderiyor. Uzaktaki DP kıl payı. Takım arkadaşı olabilirler. Sonuç kendi içerisinde bir takım olabilir. Abi alana 30 saniye var. Şöyle bir geri vites yapsam ben mesela arkadaki tepenin ardına geçsem de. He, 20 saniye. Livik'in alanı biliyorsunuz bayağı vuruyor arkadaşlar. Alana bir geçelim. Bir dakika. En azından şöyle kapalı bir yerde durayım. Squad rushlıyor herhalde. Yok, bir kişi. Durmadı. Sprey. Ha gayret. Wow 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 wow. Headshot manyağı. Selvergör'ü. Onun yarısını bu öldürdü. Botlarla ve normal karışık arkadaşlarla biz de o adamı öldürdük. Hadi eyvallah. O zaman onun killeri bize geçse falan. Yine saçmalıyordum arkadaşlar. <laughs> Yine bir gün oyunda saçmalarken Alfa Taşkafa Livik'te one man squad atmaya çalışıyordu. Buraya doğru gidelim bakalım. Evin içinde birisi var ve bana mı bakıyor acaba? Ben yanlış görmedim değil mi? Evet. Molotov da atıyor. Bir AVM deneyelim. Wow, body shot. Bir bomba geliyor. Geri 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 geri. Çok üstümüze geldi bu.
Baksana. Dibime dibime düşmüş. İyi ki çıkmışım oradan. Şimdi adam evde, alanda adam da arkadaşlar. Biraz bekleyelim. Yine ben açıktan şöyle arada bir kendimi göstereceğim. Fake'si satacağım. Bomba yetişmez ama yani kendimi göstereceğim adama. Bilecek nerede olduğumu. Alanı bir kez daha adama verdi arkadaşlar. Üst üste ikinci kez, üçüncü kez verecek. Acayip oldu. Tam köşesinde. Ama bir sonrakine bende olur çünkü şöyle biraz sprey atalım. Kendimizi gösterelim, açık verelim. Yani benim burada olduğumu bilsin. Ona göre oynasın. Belki hata falan yapar. Evet, bir kez daha alan verdi. Ha. <laughs> Alana bak. Arkadaşlar açıktan şöyle koşacağım. Zaten her türlü öleceğim. Alan full açıkta. Bir sisim var. Her türlü öleceğiz. Demeye kalmadı. Haydi bakayım. Saçma sapan bir alanda gene win çıkardık. Bu iki maçı birleştiriyorum. ERANGEL ve burayı arkadaşlar. Eğer kısa olursa yine ucuna uzunca bir maç koyacağım. Total istatistiklerimize bakmaya gerek yok. Bence bu ekranı karartalım. Hiç kimse görmesin. 8 kill'imiz var. 1100 hasar var. One man squad'da maç çıkaramıyorum arkadaşlar ya. Gerçekten buralar çok zorlanıyorum. Ama bugün erken saatte oturup başına iyi bir maç deneyeceğim. Gerekirse yayını iptal ederiz. Yayın yapmayız. İyi bir maç çıkartırız. Hoşçakalın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.